Bu da altında buldular bir müzde köyden.
Bu da aşağıda ha?
Ya bu taşın altında bu.
Hadi bak.
Altı parça buldu.
Altı parça.
Yani.
İyi denk getirmiş.
Kısmet Kısmet onlar bir onun komşusu var.
Taşın içinde ha? Aha.
Ondan.
Altın mı çıkmış?
Altı parça var.
Ama altın mı altın?
Altın altın.
Altın.
Altın paracık.
Maşallah. Hey dostum. Duydum ki burası bir Rum köyüymüş. Var mı definecik mefinecik? He? Selam arkadaşlar. İşte böyle muhabbetimiz bol. Ama tam bu çeşmenin karşısındayım. Niye? Şu suyu görüyor muyuz? İnanın ki öyle bir kurak mevsim var ki birçok çeşme kurumuş durumda. Ve bu hala akıyor. Ve bunu göstereceğim. Tane tane oyulmuş oluklardan yapılı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ondan sonra tabii eklemeler yapılmış. Ama çeşme çok eski. Eklemeler yapılmış bir döneme kadar. Ondan sonra zaten köy taşınmış. Şimdi de burası artık ineklere otluk alan sağlıyor, değil mi arkadaş? Şimdi gidip bir suyunu içmeden deneyeceğim de hayvanlar bayağı bir batırmışlar burasını. Ama bir şey değil. Şöyle aralardan bir geçeyim. Görüyor musunuz? Parça parça oluklar yapılmış ki hayvan da gelmiş su içme. Bir tane daha geliyor. Gelsin. Ben de içeyim. Onlar da içsin. Çok iyi geldi. Çok lezzetliymiş bu su. Ağzın tadınızı biliyorsunuz maşallah. Dur bakalım daha neler bulacağız burada. En ilginci şimdilik buydu. Ama gördüğümüz gibi şuralar artık yıkılmış. Şöyle çalılık olmuş. Buralarda hep evler varmış. Araştıracağız. Yakında bir kalesi de var diyorlar. Amacım o kaleydi. Ama böyle bir güzellik de bulmak varmış nasipte.
Hadi bakalım maceraya devam. Kaçmayın yavrum. Yemeyeceğiz sizi. Şöyle göstereyim, bu güzellikleri göstereyim. Karşıdaki inekler, buzağlar. Vallahi bir ineğin yanında 5 buzağı var herhalde. Şey bakıcı, paralı bakıcı bu. <laughs> Diğerleri otluyor, bu bakıyor. Ve tam karşıya gideceğiz şimdi. Güzel çeşmeyi bıraktık. Şurada bir Rum köyü var. Onu bulduk ama tam burada da bir tane kale var diye duydum. Hatta kaleyi öyle alışveriş yapmak için kullanmışlar. Yani bir eski bir pazar varmış. Bu burada olduğu sanılıyor ama daha kanıtlar yok. Belki biz kanıt buluruz. Hadi bakalım. Şimdi tırmandık. Şimdi de inişe geçtik. Çünkü tırmandığımız tam zirvede. Normalde kaleler zirvede olur ama bu sefer yoktu. Bu tarafa doğru böyle sanki taşlıklar var gibi bir iniş yapalım. Şöyle küçük küçük kazmalmış yerler de var. Burası böyle komple aşağı gidiyor. Burası da aşağı gidiyor. Tam burundan yürüyoruz. Bakılır. Yalva burası. Tam karşısı. Aynen öyle. Burası. Burası yolmuş. Ve tam zirve böyle yapıyor. Bir tane tepecik gibi karşıda. Yığılmış artık. Ama biliyoruz ki böyle yığmalar. <laughs> İşte bu be. Dedim bulamayacağım. Bulamayacağım sandım. Dedim yanlış bilgi mi aldık acaba?
İşlemeler. Bol bol horasan. Parça parça horasanlar. Yığılmış, devrilmiş ya duvarlar. Tam zirvede bir şey var. Oo, işte bu. Buradaymış ya. Vay be, dedim bulamayacağım. Yes, bulduk. Hayvanlar oralarda otlay. Ve burada böyle büyük bir kale kalıntıları. Oh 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 oh. <laughs> Şimdi bir açıp gidip kontrol etmek lazım. Duvarla böyle gidiyorlar işte. Böyle bir tam bir sırttan. Ha bak burada bir oda varmış mesela. Bayağı bir kazılmış millet. Çok gizli kalmış bir yer. Neredeyse dönecektim yukarıda. Dedim yok. Yanlış istihbarat. Yani istihbarat var da dedim herhalde şeydir. Oradaki kayalıklar artık dümdüz olmuş. Kale duvar. Kaleden bir eser kalmamış herhalde. Çünkü birçok yerde kaleden eser kalmamış oluyor. Ve şimdi tam karşı. Tam şu vadiyi, ovayı gören uçtayız. Tam burada herhalde bir gözetleme kulesi vardı. Konuşlanacak bir yer. Buradan bütün ovayı görüyor işte. Adamlar planlamış. Planlıymış. Her şey planlı. Planlı yerlere kurulmuş. Havana bakıyor bak. Neresi var? Duvar burası mı? Kale, kalenin doğru.
Ha, duvar niyedir o?
Kenar.
Taş.
Usça uç var.
Taş o öyle burun. Diyor bir yerde kilise vardı.
Kiliseymiş mi o yukarıdaki?
Ya kilise.
Küçük. Nasıl varmış öyle?
Yok siyrek.
Bayağı sihirlenmiş öyle.
Herkes geliyor. Diğer taraftan geliyorlar.
Öyle.
Bir aile kaldıkça isterine giydiğimizi kaşıyız biraz. <laughs> Ne yapalım? O yapacak şey yok.
Öyle öyle. Yapacak bir şey yok. Buracıkta gene yakında kazmışlar galiba burası.
Fazila var. Fazila. Herkesin kısmeti ayrı.
Bayağı sağlam giymiş. 1'e 1. 2'ye 3. Manzarası güzel.
Kaleler yukarıda. O da bizim bayırın doğrusunda.
Hı.
Ki bunlar görünüyor buradan koca, koca bayırın doğrusu kale.
Hı.
Bir de öte yanda küçük bir.
Öyle. Burası kiliseymiş ha.
Burası köy varmış, kilise.
Köy varmış. Rum köyü herhalde.
Ya bizim kilise.
Rum köyleri, Rum.
O kay Osmanlı'dan bizim kalma köyler. Kayıt şey etme. Bunlar biz sonuçta buralarda arayız. Hani bu da yok. Rumların şeyleri bayırdan var yolu tabi orada. Böyle burada şeyleri var köyleri. Bir de bu kamçılarla üstünde kurdu yere. Onların yoluymuş o hep.
Ha o Kurudere ha. Biz geçen de çıktık o da şey aradıydık.
Ya onların yoluymuş o. Evvel
Mağara bak dedik o da.
3000 sene belki 5000 sene bir bellidir.
Öyle senesi bellidir.
Senesi belli.
Senesi.
O taşlı yol duruyor ta. Akay battı ya da kamyonlar şeyler ama ya ben kızanken biliyorum. Gözäl te bölä taşlar dizik. Bu da altında buldular bir müjde.
Bu da aşağıda ha.
Ya bu taşın altında böyle.
Hadi bak.
Altı parça buldu.
Altı parça.
Ya.
İyi dengetiymiş.
Kısmet Kısmet onlar bir onun komşusu var.
Taşın içinde ha. Aha.
Ondan.
Altın mı çıkmış?
Altı parça var.
Ama altın mı altın?
Altın, altın.
Altın. Vay.
Altın paracık.
Maşallah. Yola da var taşlar var ona şey.
O şey o. Bizim Tekezeyin çobanları bu da kışla var.
Aha, Aha, kışla varmış ha.
Te o kulakta bile müjdeke yerim var benim. Burası kışla.
Kışlaymış dedik.
Bir de diyor ki Allah yeri var. O da kışla var yani. Sen biliyor.
İyi. İyi. Şimdi çıkalım. Yavaş yavaş kaçalım. Döneceğiz.
Ben buradayım. Ben gelip açık gideceğimi kaşıyıp <laughs>
Öyle, öyle.
Biz de açık. Hem kaçalım bakalım sağa sola.
Ne diyelim, iyi şanslar diyelim. Hayırlısında güzel bir şeyler çıkar belki.
Olursa boş gitmeyin yani.
Ha, hani bakayım.
Biz götürüyor işte ama demir.
Ha, demirden bu.
Demirden. Enser o evvelki enserlerden.
Zincir. Ama o da bayağı eski.
Bayağı eski ya.
Bir de bir kurşun şeyi.
Ha, bu da kurşun mu?
Evet, hep der sen gideyim kaşıdın yeter.
Yeter yeter.
De.
Bundan çıktım tamam.
Ne olacak bu?
Yok canım.
Ama buraya kadar gelmiş tuğla parçaları dolu.
Var var hep şey var.
İşte tam o doğrudaki kilisedesin ha.
Kilise kilise.
Tamam.
Burada arkada da bizim Osmanlı'nın köyü varmış. Biz orada bu tepenin arkasında o çeşme var ha.
Bunun arkasında. Ha, çeşmenin olduğu ya Osmanlı mı?
Ha o düzlükte Osmanlı'da biz bulduk. 4 kişi giriyoruz şeyin içine. Apa mapa saklamışlar evvel hani. Yoksa nasıl nereye koysunlar?
Aa, şöyle büyük şeylerin.
Topraktan yapık şeyler hani 4-5 kişi giriyoruz içine, öyle şeyler bulduk ya ama kızan kanta buyla.
Ya. Sen düşün kızan kadar neler varmış.
Ya ama kimse bilmiyor. O zaman makineler de yoktu.
Öyle. O zaman makineler yok.
Elle bir taş gördük mü şüpheli başlayız kazma.
Ha. Ha. Ha.
Lüm fıçının içine. <laughs>
<laughs>
Ama içinde apa şey var.
İşte o zaman bulacakmış. Asıl o zaman la makine.
Apa kabuğu var. Yok başka. <laughs> Bol olsa.
İşte o zaman makine alaymış bak ne olacakmış.
İyi. Oldu o zaman.
Hadi.
Hadi. Hadi kolay gelsin sana.
Hadi kolay gelsin.
Rastgele.
Şimdi demek ki kiliseymiş. Kiliseye gidip bir kere daha kontrol edelim bakalım. Bir de kilise gözüne bakalım. Kale değil de. İstihbarat yanlış. İstihbaratı veren kale dedi. Ama bak adam buralı çıktı. Yerlisi. Yerli adam kilise olduğunu biliyor. Şöyle horasanla dolu etraf. Ama burada bir duvar varmış. Değil mi dostum? Burada bir duvar varmış. Hop.
Tırmanması biraz zor. Her yer horasan. Şimdi sistem kiliseye kadar bir tırmanayım. Orasını bir güzelce inceleyelim. Tabii ki sadece çıplak elle inceleyeceğiz. Ve <laughs> videoyu kapatırız. Biraz nefes aldım. Nefes aldıktan sonra artık kiliseye kadar, yeni öğrendiğimiz kiliseye kadar giderim. Şu taşlar hep oradan akmış. Bak adam tescilledi. O çeşmenin olduğu yer. Bak ben dedim Rum köyü orasıdır diye. Rum köyü bu. Buranın arkasıymış. Ondan sonra Osmanlı o çeşmenin olduğu yere Osmanlı yerleşmiş. Osmanlı dönemindeymiş. Çıktık. Küçük bir kiliseymiş demek. Şuraya kadarmış herhalde. Tam şuraya kadar. Bayağı bir kazmışlar. Bu büyük duvarı yıkmışlar. İşte şöyle şöyle tuğla parçaları Roma dönemine ait olduğunu gösteren parçalar zaten. İşin ilginç tarafı çok çok cepler var. Görüyor musunuz nasıl cepler yapılmış bu kiliseye? Burası daha aşağı inecek mesela. Şu tabana kadar, belki de daha bunun tabanı bulunmamıştır. Bayağı bir inebilir. Ve şurası ibadet için kullandıkları uç. Şöyle daha bayağı cepler var. Burada yine var. Böyle göstereyim kamerayı, dur elime alayım. Göstereyim. Burada var, şurada var, burada var. Karşıda, orada da var. Ama sen biliyor musun? Ama bayağı bir kalın duvarmış. Burası girişmiş herhalde ha. Burası herhalde bir girişmiş. Şöyle şöyle köşe gideyim. Şey de olabilir. Bunları birisi de almış olabilir. Cep değil de hani makine sinyal vermiştir. Ama bu cepmiş bu. Bu tamam. Bu üstüne direkt düzgün bir taş koyulmuş. Bu olmayabilir. Sonradan alınmış, içinden alınmış olabilir. Yani buraya gizlemişler ümidiyle alınmış olabilir. Horasan çalışmaları var. Şimdi bazı arkadaşlar benim videolara yazıyorlar. Horasan sen diyor nasıl kırıyorsun hemen diyor. Bak suya değdiği zaman şöyle oluyor. Toz oluyor bu toz. Görüyor muyuz? Böyle altlarda da oldu mu kasacık içinde adamlar başka malzemesi olmadığı için kasaları da horasanla kapatmışlar. Bazı dönemlerde, bazılarda değil. O da nemli bir ortamda olduğu için böyle kırılabiliyor işte.
Güzel. Burada bir arayışa girmişler. Neyse. Ne diyelim? Burada videoyu kapatalım. Gördüğünüz gibi çıplak elle geldik buraya. Hiçbir şekilde hiçbir makinemiz yok. Ah, şöyle bir uyarı da yapacağım. Böyle tarihi yerlere makineyle gelinmesin. Sadece gezi amaçlı gelinsin. Az aşağıda bir tane tek tekçiye denk geldik. Adam da dedi ne yapayım köyde boş boş duruyorum dedi. Buraya değil de buranın etrafında tek tek yapıyordu adam. Gördüğünüz elinde zaten bir zincir parçası, bir de bir kurşun var. Ama söyledi, bir tane bir kasa açmışlar aşağıda. Tam dereden baktığı yanda 6 tane güzel altın para çıkartmışlar. Roma dönemine ait. Herkesin şansı işte. Kurtarmış paçayı. Ne diyelim. Sizden de bir like isteyelim. Ellerim biraz horosanlı morosanlı ama bir like isteyelim. Böyle bir güzel bir yeri paylaştım sizinle. Siz de bir like'ı esirgemezseniz böyle yerlere gitmeye devam ederim. Hadi bakalım, maceraya devam.